Şuraya gideceğiz. Geri döneceğiz. Sola gideceğiz. Tekrardan aynı şekilde bir daha döneceğiz. Arkadaşlar e, şurada çok büyük bir tehlike var. Şuralarda alanlarda bir tane kuyu varmış. Ege'de düşme, düşerse Ege G G olur. O yüzden şurada çok gitmeyeceğiz. Ben de büyük risk atmışım. Eğer şu, şurada geziyorduk biz geçen videolarda. Ee, tam şu yeşilliklerden girmiştik. Allah'tan kuyuya düşmedik. Önümüze bile bakmıyorduk canlı yayın çekmekten. Ondan dolayı birazcık e, tehlikeli alan. Geçen video çok diken batmıştı. Benim ayağıma çok diken batmıştı. Ee, burada da buralarda kuyu olan oluyor. İddia ediliyor ama ben gene de bir bakmak istiyorum oraya. Hadi arkadaşlar bakalım. Al arkadaşlar, ee, şu an gördüğünüz gibi telefon bende. Devam ediyoruz. Ee, gördüğünüz gibi buralarda bir yerlerde kuyu iddia ediliyor. Ee, o kuyu bulmamız lazım. O kuyu bulacağım. Eğer bulamazsam da kesinlikle yalan bu iddia arkadaşlar. O yüzden biz e, bu ilk içeriği ilk defa çekiyorum. O yüzden çok profesyonel değilim bu konularda. Her yerde kuyu olabilir. O yüzden dikkatli yürümem lazım. Ee, arkadan da geliyorlar zaten. Çok dikkatli oluyorum. Şu otlara basmayacağım. Çünkü her an her yer çukur olabilir arkadaşlar. Çok dikkatli olmam lazım. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla sizlerleyiz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi karşıda kocaman bir alan var. Instagram'dan takip edenler bilir. Ee, eczaneden çıktık yola. Eczaneden yola çıktık. O, ormana doğru gideceğiz. Ee, zeytinlikler var gördüğünüz gibi. Hemen gidelim. Şimdi hemen şuraya ışınlanıyorum. Bakın tam buraya ışınlıyorum. Hop! Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şu an gördüğünüz gibi her yerde şey var. Geçen gün beni Instagram'dan takip edenler bilir. Ee, inek canlı yayınında, inek belgeselinde bu, bu alanı kullanmıştık. Ee, bilmeyenler için açıklama koyayım. Şimdi hemen şuraya gideceğiz. Oraya giderken devam edeceğiz. Arkadaşlar burası bomboş arazi. Ondan dolayı her şey olabilir yani. Bilmiyorum ama şurada birkaç tane fidan var, gösterebilirsiniz. Şöyle birkaç bir sürü fidan var arkadaşlar. Burada da bir adet doktor beyimiz var. Doktor bey ne yapıyorsun doktor bey? Hemen geliyorsun doktor bey. Ha doktor bey. Bu bilinmeyerek geldik. Sen nasıl geldin ya bizim insanımıza? Ay Devam edelim. Ee, geçen yer şuradan çekmiştim. Burayı çektiğim için e, buraları çekmedim. Buradan devam edelim. Aslında şuradan sağa dönüş olabilir. Ortalara dönebiliriz. Tekrardan eczanenin yolundan dolanabiliriz. İleriye şuraya... Çukurla dip dibe geliyorum şu an. İnanılmaz bir şey. Hayatımda ilk deneyim. YouTube'da ilk çekiyorum bunu. YouTube'da ilk. Bakın içeriklerimi çalmak gibi olmasın ama kesinlikle hayatımda ilk defa böyle bir içerik çekiyorum. Allah'ım çok tehlikeli. Allah her yerde şey olabilir, kuyu olabilir. İyi tamam, şu ana kadar gelmedik. Ağzı açık bir kuyumuş. Çok dikkatli olalım, kapalı değilmiş. Ee, ondan biraz daha işimiz biraz daha kolaylaşıyor. Şurada bir mola verelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben iyice bir baktım. Buralarda kuyu diye bir şey yok arkadaşlar. Kuyu muyu saçmalık. Hiçbir yerde kuyu yok. Bakın. Kuyu görüyorsanız yorumlara yazın. Bakın. Hiçbir yerde gördüğünüz gibi hiçbir yerde kuyu yok. Şuralara bakmadık ama oralarda bakarız sonraki videoda. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.